Öncelikle hoş geldiniz. Ben Medrese Mahallesi Ömer Köksal. Evet, seçmen dağıtımına Mart 4'te başladık. 4 itibariyle, pazartesi gününden itibaren dağıtmaya başladık. Tabii ki vatandaşlarımıza sosyal medya aracılığıyla da duyurduk bunu. Vatandaşlarımızın teveccühü güzel, olumlu, bilinçli bir şekilde seçime gideceklerine inanıyorum. Ve bu dağıtım sürecimiz 24 Mart'ta da sona erecek. Ama yine de biz vatandaşlarımızın mağdur olmaması için bilhassa bu aracılık apartman yöneticileriyle irtibata geçerek bunlar aracılığıyla da sakinlerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Kendi imkanlarımızla da vatandaşlarımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. Daha doğrusu vatandaşımız bu konuda eğer bir endişe ya da sandık okul bulamadı gibi bir şey olmasın. Bize ulaşsınlar. Biz her konuda yardımcı olacağız. Sağlıklı bir şekilde de seçim geçireceğimize inanıyoruz. Tabii ki var. Bununla ilgili var bir araç tahsis ettik. Yaşlı, hasta ya da o gün için işte rahatsız olan vatandaşlarımız bize ulaştığı zaman biz bunu bir şekilde kendi imkanlarımız dahilinde araçla evinden alıp oyunu kullandığı zaman tekrar evine bırakmak suretiyle de mahalle sakinlerimize böyle bir hizmetimiz olacak inşallah. YSK Gov.tr'den girerek öğrenebilir. Dediğim gibi bize ulaşarak YSK sisteminden biz onların TC ve kimlik seri numaralarını alarak da hangi okulda oy kullanacağını, hangi sandıkta ve sıra numarasında kullanacağını biz onlara da o konuda her zaman yardımcı oluyoruz zaten. Yine bu hizmetimiz devam edecek. Yani vatandaşımız ben yerimi bulamadım da oy kullandım diyemeyecek. Biz de o konulardan hepsinde işte getirme götürme, sandık bulma, oy bulma, okulda zaten kendi elemanlarımız olacak. Onlar aracılığıyla da mahalle sakinlerimizin hizmetinde olacağız. Bu şekilde de oy kullanmama imkanı olmayacak inşallah. Evet, mahalle sakinlerime öncelikle saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni dönem için bir daha sizlerden oy istiyorum. Bizi tercih ederseniz pişman olmazsınız. Biz çünkü daha önceki 10 yıllık tecrübemizi sizlere her zaman aktarmaya çalıştık. Ve sizlere hizmet konusunda hiçbir zaman böyle ne bileyim biz işte bu saatte telefona bakmıyoruz ya da bugün kapalıyız demedik. Biz günün 24 saati, haftanın 7 günü vatandaşlarımızla ilişki içerisinde olduk ve sorunlarının çözümü konusunda da yardımcı olma fırsatı sunduk her zaman. Yine bu döneminde böyle devam edeceğini düşünüyorum. Herkese saygı, sevgi ve şükranlarımı sunuyorum. Ve yeni dönemin şehrimize, mahallemize, ülkemize hayırlara vesile olmasını diliyor, saygılarımı sunuyorum.